Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ilgili basit makineler soru çözümü yapacağız. Hadi o zaman başlayalım. Aşağıdaki makara sistemlerinden hangisinin kuvvet kazancı en büyüktür? Şimdi burada sabit makara var çünkü duvara bağlanmış. Bu yüzden burası 40 Newton olsa bile buradan 40 Newton'luk kuvvet uygularız. Buradan kuvvet kazancımız 1. Bu bir hareketli makine. Bura 40 Newton olursa 2 tane ip geçtiği için buradan burası 20 Newton olur. Kuvvet kazancımız da 2 olur. Buraya bakalım. Buraya 40 Newton dersem burası sabit makine, burası sabit makine, burası da sabit makine. Şu ipin üzerinden devam edelim. 40, 40, 40, 40, 40, 40. Hiç değişmemiş ipimizin yönü. Bu sebeple burası da 40 Newton. Kuvvet kazancımız buradan da 1. Şimdi bu tarafa bakalım. Buraya 40 dersem bu bir hareketli makine. Bu sebeple iki ip olduğu için burayı ikiye böleceğim. Burası 20 Newton olur. Bu da hareketli bir makara. Buradan ikiye böldüm, 10 Newton olur. Daha sonra buraya bakıyorum. Burası da bir hareketli makara. 2'ye böldüm, 5 Newton olur. Kuvvet kazancımız burada 8 olur. Çünkü 40 bölü 5'ten 8 eder. Bu sorunun cevabı da D seçeneğidir. Bu da orta seviyeli bir sorumuz. Yandaki makara sistemine göre hangisi doğrudur demişiz. Şimdi ben bu P yüküne 60 Newton demek istiyorum. Bakın burası sabit bir makara. Sabit makara, sabit makara. Duvara sabitlenmiş üçü de. Bu sebeple F 60 Newton olur. Kuvvet kazancımız 1 olur. Kuvvetten kazanç vardır demiş. Kuvvetten kazancımız yok arkadaşlar. İş yapma kolaylığı sağlar. Tüm basit makineler iş yapma kolaylığı sağlar ama işten kazanç sağlamaz. B hareketli bir makaradır. Hayır, B duvara sabitlenmiş. Bu sebeple B sabit bir makaradır. P yükünün ağırlığı F kuvvetine eşittir demiş. Evet, buraya da yazmıştık zaten. Cevabımız 2 ve 4 olacak.
Zor bir sorumuza geldik. Şekilde sabit makaradan oluşmuş düzenek dengededir. Buna göre hangisi doğrudur demişiz. Şimdi ben bu A yüküne 60 Newton dersem burası da 60 Newton olacak. Çünkü bu dengedeymiş. A cismi B cisminden daha ağırdır. Evet, daha ağırdır çünkü A eşittir B artı C. Bu sebeple B A'dan daha küçüktür. A cisminin ağırlığı ve B ve C cisminin ağırlığının toplamından fazladır. A cisminin ağırlığı B ve C cisminin toplamından fazladır demiş. Hayır, eşittir. Sistemden C cismi çıkarırsa denge bozulur. Evet, buradan bunu çıkarırsam dengemiz bozulur. Şu şekilde bir şekil alır. Şurası B olur. Şurası A olur. Bu sebeple cevabımız 1 ve 3. Diğer zor bir sorumuza geçtik. Yanda verilen ağırlıksız makara sisteminde C, A, B dengededir. C'nin kütlesinin 15 kilogram olduğu bilindiğine göre A ve B'nin kütleleri kaç kilogramdır? C 15 kilogrammış. Şimdi ipimizi bir takip edelim. Şimdi bu sabit bir makara 15, 15 diye gidiyoruz. Burada karşımıza hareketli bir makara çıkıyor. Bu sebeple burası 15 Newton, burası 15 Newton, burası 30 Newton olur. Karşısı da 30 Newton olacaktır. Bu sebeple B'nin ağırlığı 60 Newton yani 60 kilograma eşittir. Buradan devam ediyorum. Bu sabit bir makaradır. Bu şekilde devam edince burası 30 Newton yani 30 kilogram çıkar. Bizden de A ve B'nin kilogram toplamlarını istemiş. A'ya 30 demiştik, B'ye de 60 demiştik. Cevabımız 90 kilogramdır. Eğer videolarımı seviyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.